Merhaba, DahaFit'in YouTube kanalına hoş geldin. Bugün katlanır reformer üzerinde reformer pilates ile ilgili ısınma hareketi göstereceğim. Ama öncesinde yaylarımı tanıtmak istiyorum. 5 farklı yay direncim var. Siyah yay en ağır olanıdır. Bir sonraki direnci yüksek olan kırmızı yaydır. Mavi yay ve yeşil yay orta dirençlidir. En hafif dirençli olan yayım ise sarıdır. Hareketlerimize başlamadan önce iki yay kullandım. Mavi yay ve yeşil yayı kullandım. Taşıyıcı kısmına uzanıyorum. Omuz başlığından destek alarak önce yan, sonra sırt üstü uzandım. Ayaklarım footbar'da. Topuktan başlayacağım. Doğru konumlandığımdan emin oluyorum. Avuç içlerimle taşıyıcıya baskı uyguladım ve omuzlarım çok hafif dokunuyor omuz başlıklarına. Ayaklarımın ve dizlerimin arasında bir yumruk genişliğinde boşluk bıraktım. Topuklarımın altındaki kemikten baskı uyguluyorum ve ayaklarımın arkasında sanki bir duvar varmış gibi düşünüyorum. Burada mutlaka doğru konumlandığınızdan emin olmalısınız. Çeneniz, yüzünüz, karnınız, pelvik bölgenizin, her şeyin rahat olduğundan emin olun. Avuç içimi yerleştirdim. Harekete başlamadan önce derin bir nefes aldım burnumdan. Nefesi yavaşça ağzımdan verirken taşıyıcıyı geriye doğru itiyorum. Ve tekrar başlangıç noktasına geri dönüyorum. Burada tekrar burnumdan derin nefes aldım. Nefesi verdiğimde bacaklarımın, omurgamın, başımın tepesinden ileriye doğru uzadığını hissediyorum. Ve yavaşça geri dönüyorum. Tekrar derin bir nefes aldım ve geriye giderken eğer pelvik bölgen öne doğru düşüyorsa ve bel boşluğun açılıyorsa o zaman tamamen uzanmana gerek yok. Şöyle göstereyim. Aldığım nefes bel boşluğum açıldığında, tamamen uzandığımda bu sefer açılmadığı konumda kalıyorum. Yani bu kadar. Ve tekrar başlangıç noktama geri dönüyorum. Tekrar buradayım ve başlangıç noktama geri dönüyorum. Karnınızın sıkışmasına izin vermeyin. Yüzünüzün, çenenizin sıkışmasına izin vermediğiniz konumda burada rahatsanız hareketi tam uzanma versiyonuyla yapabilirsiniz. Ama rahat değilseniz ilk etapta hareketi daha yarım yarım yapabilirsiniz.
Tekrar uzadım ve verdim. Burnumdan derin bir nefes aldım. Ağzımdan nefesi verirken başlangıç noktama geri dönüyorum. İkinci hareketimde bu sefer ayaklarımı orta noktasına getiriyorum ve parmaklarımı şu şekilde duracak şekilde kavruyorum footbar'ı. Avuç içlerim hala taşıyıcıya baskı uyguluyor ve arka kollarım aktif. Burnumdan derin bir nefes aldım. Dizlerimin arası yine bir yumruk genişliğinde açık. Nefesimi verdiğimde pelvim yine burası açık. Karnımla pelvim arası açık. Derin nefes aldım. Verdiğimde uzadığımı hissediyorum. Bacaklarımın uzadığını hissediyorum ve başlangıç noktasına geri dönüyorum. Aldım nefes, verdim, uzadım. Hareketi hızlı yapmamaya çalışın. Nefesinizle birlikte, taşıyıcı ile birlikte kontrol edin. Dizlerinizin uzarken kilitlenmesine, bu şekilde vurmasına izin vermeyin. Derin nefes aldım, verdiğim nefesle uzadım ve başlangıç noktama geri döndüm. Bu hareketi 10 tekrar şeklinde yapabilirsin. Ve şimdi parmak ucuma geliyorum. Parmak ucuma geldiğinde 5 parmaklarımda footbar'da yüksek versiyonu göstereceğim. Topuklarımı birleştirdim ve harfini aldı. Dizlerim çok açık değil. Omuz genişliğinden belki biraz daha açık olabilir. Yine karnım aktif, sıkı, bel boşluğum olmayacak şekilde natürel bir pozisyondayım. Pelvim natürel pozisyonda. Avuç içlerim taşıyıcıya baskı uyguluyor. Derin bir nefes aldım. Verdiğim nefeste hala buradaki boşluğun kapanmadan, yüzümdeki rahatlığı bozmadan uzadığımı hissediyorum. İç bacaklarım aktif, dış aktif, topuklarımı düşürmemeye çalışıyorum. Ve tekrar başlangıç noktama geri döndüm. Derin bir nefes aldım. Verdiğim nefesle birlikte uzadım. Başlangıç noktasında burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağızdan nefesi verirken uzadığınızı hissedin. Ve tekrar başlangıç noktasına geri dönün. Yine ilkinde söylediğim gibi eğer burada da zorlanıyorsan, uzadığında omuzların çok fazla baskı veriyorsa, pelvini kontrol edemiyorsan hareketi Bu pozisyondayken en rahat konumun bu ise burada yapmalısın. Ve tekrar geri döndüm. Tekrar uzadım. Derin bir nefesle nefesimi verirken geri döndüm. Yine bu harekette 10 tekrar şeklinde yapabilirsin. Uzadım ve geri döndüm. Sonrasında tendon stretch yapacağız. Buradaki kaslarımızın, arka baldırlarımızın iyice esnemesini sağlayacağız. Bacaklarımın arasında yine omuz genişliğine bir boşluk var. Aldım nefes, verdiğim nefesle uzadım. Natural pozisyonumu koruyorum. Ve burada kaldım. Omurgamın tepesinden yukarıya doğru uzadığını hissediyorum. Soft bir nefesteyim. Nefes aldım. Nefesi verdiğimde bir dizimi bükerek öbürünü footbar'dan içeriye doğru uzatıyorum. Ve tekrar başlangıç noktasına geri döndüm. Ve bu sefer diğer dizimi uzatıyorum. Uzadım ve döndüm. Aldım nefes ve verdim nefes. İki bacağım da aktif. Bunu da serbest bırakmıyorum. Aldım nefes, verdim. Burada rahatlamayı hissediyorsanız bir nefes daha fazladan kalabilirsiniz. Tekrar derin bir nefes aldım. Verdiğim nefesle birlikte uzadım. Son kez aldım nefes, verdim, uzadım. Konumumun bozulmasına izin vermiyorum. Hareketi hep nefesimle birlikte bitiriyorum. Ve başlangıç noktama geri dönüyorum. Yorulduysanız ayaklarınızı uzatabilirsiniz. Ellerinizi diyaframınızın üzerine koyun. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Diyaframın şiştiğini, göğüs kafesinin içerisinin şiştiğini, yanlara doğru baskı uyguladığını hissedin. Ve yavaşça bütün nefesinizi vererek her şeyin tekrar içeride toplandığını hissedin. Bu şekilde hareketler arasında yorulduğunuzda nefesle birlikte hareketlere mola verebilirsiniz.